Her render motorunun kendine özgü bir materyali ve bir ışık kaynağı olabileceği gibi yine kendine özgü kamerası da olabilir. Zaten piyasadaki çoğu render motorunun kendine özgü bir kamerası vardır. Dolayısıyla 3ds Max 2017'ye yeni eklenen ART render motorunun da Pyhsical Camera adında bir kamerası mevcut. Aslında 3ds Max ile uzun zamandır ilgilenen herkes mutlaka V-Ray render motorunu duymuştur. V-Ray render motorunun geçmişte V-Ray Pyhsical Camera adında bir kamerası vardı. Ancak yakın zamanda V-Ray'in sahibi Chaos Group ve 3ds Max'in sahibi Autodesk mühendisleri oturup V-Ray Physical Camera'yı yeniden ele aldılar ve geliştirdiler. Daha sonra ortak bir kararla bu kamerayı 3ds Max'e varsayılan olarak entegre etmeyi kararlaştırdılar. Yani artık V-Ray içerisinde V-Ray Physical Camera'mız yok. Bu kameramız artık ART Physical Camera adıyla 3ds Max'e ait. Şimdi Physical Camera'nın ne gibi özellikleri var birlikte inceleyelim. Bu işlem için örnek sahnemizi kullanacağız. Şimdi öncelikle bu sahnemizi tam ekran yapalım. Bunun için Alt W tuşlarına birlikte basalım. Şimdi bu sahneye bir kamera eklemek için öncelikle klavyeden T tuşuna basıp Top görüntüsüne geçelim. Daha sonra Create sekmesindeyken Camera alt kategorisine geçelim. Ve buradan Physical butonuna tıklayarak şöyle bakalım nesnemize. Şimdi şu nesne üzerinde bir animasyon var. Dolayısıyla kaydırma çubuğunu 20. kareye getirerek nesnemizi tam ortaya alalım. Daha sonra kameramızı yerleştirmek için mouse sol tuşumuz ile bir kez sol tuşa tıklayıp parmağımı sol tuştan çekmiyorum. Kameramı oluşturdum ancak şu an target'ımı hala bir yere konumlandırmadım. Bunu tam nesnenin üzerine konumlandırmak için üzerine getirip parmağımı sol tuştan çekiyorum. Böylece kameramızı buraya yerleştirmiş olduk. Şimdi kameramızın görüş açısına geçmeden önce sahneye bir kamera yerleştirdiğimizde buradaki Modify sekmesi altında kameramızı ilgilendiren birçok ayarın olduğunu görüyoruz. Şimdi kameramızın açısına geçelim. Bunun için Tab, daha sonra Cameras ve Physical Camera seçeneğini seçiyorum. Şimdi klavyeden F3 tuşuna basalım. Wireframe moddan çıkmak için. Evet, sahnemizi düzenleyelim. Öncelikle pan yapalım. Bunun için middle mouse butonuna tıklayıp şöyle ne yapıyorum? Aşağı doğru indiriyorum. Daha sonra hemen kamera eklediğimiz için kameramızın kontrol araçlarına erişebiliriz artık. Bunlar nedir? Tabii ki şu aşağıda gözüken seçeneklerdir. Örneğin ben buradan Orbit Camera seçeneğine tıklayıp şöyle bir açıdan ne yapıyorum? Nesneme bakıyorum. Yine buradaki Dolly Camera'yı kullanarak sahnedeki nesneme uzaklaşabilirim. Okey. Böylece artık kameramızı da ayarlamış olduk. Şimdi bu penceremizi Active Shade olarak tanımlayalım. Bunun için öncelikle Alt W ile çıkıyorum buradan. Daha sonra tekrar C'ye basıyorum klavyeden kameraya geçmek için. Daha sonra Render Setting butonuna tıklıyorum toolbar'dan. Target alanım Active Shade Mode, Renderer alanında ART Render motorum seçili. Buradan noise değerini örneğin 60 yapalım.
Ve buradaki Render Parameters altında Render Quality değerini de örneğin 22 yapalım. Okey. Şimdi bu pencereyi Active Shade olarak atayalım. Bunun için Pyhsical Camera, Extended Viewport ve Active Shade komutunu verelim. Bu durumda penceremiz Active Shade olarak hesaplanmaya başladı. Okey. Şimdi artık buradan Physical Camera'yı seçip daha sonra Modify sekmesine geçip ayarlarını inceleyebiliriz. Burada ilk olarak Basic sekmesine bakalım. Örneğin burada ilk seçeneğimiz Target. Yani şu an sahnedeki kameramızın bir target'ı var ki bu target'ı ne yapmıştık? Şu nesnenin üzerine koymuştuk. Zaten Scene Explorer'da da bir target seçeneğimiz mevcut görmüş olduğunuz gibi. Dolayısıyla buradan seçeneği kaldırırsak target'ını kapatmış oluruz. Okey. Yine burada Pyhsical Camera sekmemiz mevcut. Yine Pyhsical Camera altında da bazı ayarlarımız var. Örneğin buradaki film sensör altından kameramızın sensör tipini belirleyebiliriz. Her sensörün odak mesafesi farklıdır. Bu nedenle sensör tipini değiştirdiğimizde kameramız hedef nesnemize yaklaşır ya da nesnemizden uzaklaşır. Örneğin APS-C seçiyorum. Biraz yaklaşmış oldum. Four Third seçeneğini seçiyorum. Biraz daha yaklaşmış olduk. Ya da buradan yine 35 mm full frame seçtiğimde buna göre sahnemdeki kameram nesneye bir konum, odak mesafesi olarak konumlanıyor. Okey. Yine lens altında bazı lens ayarlarımız var. Mesela buradaki focal length değerini değiştirerek sahneye yaklaşırız ya da sahneden uzaklaşırız. Örneğin değeri artırınca bakın sahneye yaklaşmış oluyorum. Şu front penceresini perspektif olarak tanımlayalım. Şurayı top yapalım. Öncelikle buraya tıklıyorum. T'ye basıp top olarak değiştiriyorum. F3 tuşuna basıyorum. Artık burası top. Front penceresine geçtim. Klavyeden C'ye bastım ve F3 tuşuna bastım. Burayı da perspektif olarak tanımladım. Okey. Şimdi tekrar dönelim kameramızın ayarlarına. Bakalım başka. Yine burada farkındaysanız Specify FOV değeri mevcut. Şu an ben burada sahnedeki nesneye yaklaşıp uzaklaşmak için focal length değerini kullanabilirim. Ancak ben eğer hemen sağ alttaki Field of View seçeneğini kullanmak istiyorsam bu durumda Specify FOV değerini aktif edip buradan ilgili aracı alıp bu işlemi tekrar yapabilirim. Tekrar kapatalım. Daha sonra Ctrl Z yapalım daha doğrusu. Focal length değerimizi örneğin şöyle bir açıda bırakalım. Biraz uzak olsun. Yine burada zoom seçeneğimiz var. Tırnağa tıkladığımızda zoom in ve zoom out işlemleri yapabiliriz. Bakın aynı zamanda ben burada şu an focal length ya da zoom ile ilgili işlem yaptığımda buradan da left'ten de kameranın o an ne yaptığını görebilirsiniz. Örneğin buradaki perdeyi mi uzatıyor ya da buradan farklı ikinci bir perde çıkarıp onu mu kullanıyor, bunları görebilirsiniz. Buradaki aperture değeri lens içerisine girecek ışık miktarını ayarlamamızı sağlar. Bunu lensin açılıp kapanma süresini bir değer ile belirleyerek yapıyor tabii ki. Apertür değeri arttıkça içeri gelen ışık miktarı düşer. Yani sahne karanlık olacaktır. Apertür değerini düşürürsek içeri daha çok ışık gireceği için sahne daha aydınlık olacak. Yine burada hemen aşağıda dikkat ederseniz target distance değerimiz var. Bu şu an sahnedeki kameramızın buradaki target olan uzaklığını ifade ediyor. Dolayısıyla custom seçerek target'a yaklaşabiliriz ya da bunu işte default olarak bırakabiliriz.
Yine burada Enable Depth of Field seçeneğimiz var. Bu seçeneğimiz sahnemizde bir DOF efekti oluşturmamızı sağlıyor. Şimdi bunu örnek için Scene Explorer'dan Bougie Depth isimli nesneyi görünür kılalım. Bunun için Bougie Depth'e bir kez göz simgesine tıklayarak açıyorum, görünür kılıyorum. Daha sonra belki şöyle bir açıdan bakabiliriz. Okay. Şimdi tekrar Pyhsical Camera'yı seçiyorum ve yine buraya gelip Enable Depth of Field komutunu veriyorum. Enable Depth of Field komutunu verdiğimizde bu durumda farkındaysanız tekrar buradan Aperture kısmına geçeceğim. Şimdi ben burada bir DOF efekti oluşturabilirim. DOF efekti biliyorsunuz, mesela öndeki nesneyi blur, arkadakini keskin göstermek ya da arkadaki nesneyi blur, öndekini keskin göstermek. Şimdi ben buraya aperture değeri girmem gerekiyor tabii ki. Bunun için mesela 0,2 değerini giriyorum. Bakın, bu değeri girdiğimde ben direkt öndeki nesnem artık farkındaysanız blurlaştı, arkadaki nesnem keskinlik kazandı. Peki neden arkadaki nesne keskinliğini korurken öndeki nesne blurlaştı? Yani biz belki öndeki nesnenin keskin, arkadaki nesnenin blurlaşmış olmasını istiyoruz. Şu noktada öndeki nesnenin blurlaşmış, arkadaki nesnenin ise keskin olmasının sebebi kameramızın target'ının arkadaki nesneye odaklı olmasından kaynaklanıyor. Dikkat ederseniz benim kameramın target'ı şu an arkadaki nesneye odaklı. Şu durumda ben buradan Pyhsical Camera'dan target'ı seçersem, Pyhsical Camera target'ı seçip Move Tool ile öndeki nesneye bu target'ı odaklarsam, şimdi daha sonra Modify sekmesine kamerayı seçip Modify sekmesindeyken aperture değerim zaten 0,2. Şöyle ayarlayalım. Dolly ile de Orbit ile şöyle bir bakış açısı yakalayalım. Okey. Bakın, artık şu durumda öndeki nesnem keskin iken arkadaki nesnem blur. Yani işlemi tam tersine çevirdik. Çünkü artık kameramızın target'ı öndeki nesnemize odaklı durumda. Okey. Dolayısıyla burada Depth of Field özelliğini aktif ettiğimizde hemen onu ilgilendiren parametreye, yani bokeh değerine geçebiliriz. Burada öncelikle bir bokeh tipi belirleyebiliriz. Circular ya da bladed, yani bıçaklı seçeneği seçebiliriz. Yine bakın, burada center bias ile arkadaki nesnenin şu an blur arkadaki nesne. Dolayısıyla bu nesnenin ne kadar blur olup ne kadar keskin olacağını ayarlayabiliriz. Örneğin ben bu değeri düşürdüğümde arkadaki nesnenin blur özelliği düşüyor. Biraz daha artık netlik kazandı. Ancak ben bu değeri artırırsam arkadaki nesne daha bir blur gözükecek. Okey. Dikkat ederseniz zaten daha blur oldu. Tekrar burayı sıfırlayalım. Yine burada center altında Optical Vignetting seçeneği var. Bu da yine sahneye vignette özelliği kazandırmak için kullanabileceğimiz bir değer. Örneğin değeri artıralım. Bakın, hemen kenarlardan siyahlık geliyor sahneye.
Bildiğiniz vignette efekti. Tekrar kapatalım. Yine burada anisotropy altında da bir seçeneğimiz var. Bu da sahnedeki yine depth of field değerini farklı bir görünüş değerine getirmemizi sağlıyor. Örneğin tam açtığımızda farklı bir değer alırken bu değeri anisotropy, yani blur'un açı değerini aslında ayarlamış oluyoruz. Kameranın üzerine düşecek blur değerinin açısını ayarlıyoruz. Açı değişince de nesnenin blur özelliği değişiyor. Tekrar sıfırlayalım. Okey. Bokeh'i kapatalım şimdilik. Daha sonra buradan Enable Depth of Field değerini de kapatarak bu işlemi nasıl yapabileceğimizi öğrenmiş olduk. Demek ki sahnede bir Enable Depth of Field özelliğini kullanmak için ART render motoruyla tabii ki. Dolayısıyla Pyhsical Camera'da hangi işlemleri yapmamız gerektiğini artık biliyoruz. Şimdi bu Buji Depth adlı nesneyi tekrar gizleyelim ve target'ımızı tekrar arkadaki nesneye konumlandıralım şu şekilde. Okey. Tekrar Pyhsical Camera ve Modify sekmesinden devam edelim. Bakalım. Yine buradaki Enable Motion Blur seçeneğini aktif ederek sahnede hareket eden nesnelerimiz varsa bunları hareket halindeykenki şekliyle render edebiliriz. Ancak bunun için öncelikle duration değerini default, yani 1500'e getirelim. Okey. Şimdi mesela benim sahnemde bir hareket animasyonu mevcut. Bunu tabii ki kaydırma çubuğunu hareket ettirerek görebilirsiniz. Bakın, nesnem hareket ediyor. Tekrar 20. kareye alıyorum. O halde şimdi kameramızın motion blur özelliğini açar ve nesnemizi hareket halindeki herhangi bir kareye getirirsek nesnemiz o anki hareket haliyle render edilecek. Şimdi nesnemizi herhangi bir hareket haline getirip bırakalım isterseniz. Örneğin mesela şöyle bakıyorum. Mesela 10. kareye getiriyorum. Daha sonra buradan Enable Motion Blur özelliğini aktif ediyorum. Şimdi artık Shutter altındaki seçenekleri buradan değiştirebiliriz. Örneğin ben buradaki değeri mesela 0,5 yapıp Enter yaptığımda artık nesnem bu durumda hareket ediyorken ki haliyle render edilecektir. Okey. Değerimizi biraz artıralım isterseniz. Mesela 5 yapalım. Ve sonucu inceleyelim. Bakın, bu durumda nesnem biraz daha artık hareket ediyormuş gibi gözükmeye başladı. Ya da işte 15 yaparak da bu nesnemizi burada Motion Blur özelliğiyle render edebiliriz. Tabi bunun tam etkisini görebilmek için öncelikle burada render işleminin bitmesini beklememiz gerekiyor. Ancak çok önemli değil, siz bekleyebilirsiniz. Dolayısıyla Motion Blur özelliği sahnemizde bu özelliği ART render motorunun physical kamerasıyla bu özelliği yakalamak istiyorsanız buradaki prosedürleri uygulamanız gerekiyor. Şimdi tabii ki kapatalım Enable Motion Blur özelliğini. Yine burada yine Exposure altında bazı seçeneklerimiz var. Yani kameramızın Exposure Gain altındaki değerlerini değiştirerek sahnemizdeki aydınlık değerini kontrol edebiliriz. Mesela buradaki target alanında yer alan EV değerini düşürerek sahneyi daha aydınlık bir hale getirebiliriz. Örneğin 5,5 verelim. Pardon, 55 yazmışız. Şu durumda sahnemiz biraz daha öncekine nazaran aydınlık olacak. Bu ayarı özellikle iç mekan alanlarda sahneye ışık eklediğimiz halde sahnede hala karanlıkta kalan alanlar varsa aydınlık için kullanabiliriz buradaki ayarı. Mesela 7 yaparsak sahnemiz biraz daha karanlık olacaktır. Tekrar default değerine 6'ya getirelim. Okey. Yine Illuminant altından da farkındaysanız kameramızın ışık değerini değiştirebiliriz. Örneğin şu an varsayılan değer Daylight. Ancak ben burada belki Sunlight özelliğini yansıtmak istiyorum sahneye. Dolayısıyla buradan Sunlight tipini seçtiğimde farkındaysanız bu durumda sahnenin etkisi, ışık etkisi değişti. Tekrar Sunlight'a geçti. Fakat bu ayar sadece kamerayı bağlıyor. Yani aslında dışarıdaki Sun Positioner hala ışık türü olarak default olan Daylight'ı kullanıyor. Biz sadece kameranın ışık haritasını değiştirmiş olduk şu noktada. Devam edelim. Yine burada perspektif sekmemiz mevcut. Burada da perspektif altından sahnedeki kameramızın yatay ve dikey lens değerini değiştirebiliriz. Şuradan kontrol edelim left'ten. Örneğin horizontal değerini değiştirdiğimde bakın benim kameramın da yine buradan şu perdesinin değiştiğini görebilirim. Tabi şu an Active Shade aktif olduğu için etkilerini pek göremiyorum sahnemde. Okey, beklemeyelim. Dediğim gibi horizontal'dan bakın yukarıdan görebilirsiniz. Yatayda hareket ettirebiliyorum kameramı. Yine vertical'dan yine dikeyde buradan görebilirsiniz. Hareket ettirebiliyorum. Sıfırlayalım buraları. Tabii ki bunun için mouse'umuzun sağ tuşuyla tırnağa tıklayalım. Okey. Mouse sağ tuşla bu tırnakları tıklarsak direkt sıfırlanır. Yine tilt altında kameramızı yatayda ve dikeyde bakın ne yapabiliyoruz? Perspektifini değiştirebiliyoruz. Yine dikeyde de bu işlemi yapabiliyoruz. Tekrar burayı da sıfırlayalım. Şu şekilde. Okey, kapatalım perspektif penceremizi. Lens Distortion'a bakalım. Bakın burada kübik efektimiz var. Mesela buradaki nesnemize kübik efekti verebiliriz. Yani balık gözü. Örneğin buraya 0,2 değerini girdiğimizde bakın kameramız tıpkı bir balık gözünü andıran şekle büründü. Ve zaten burada da balık gözünü andıran bir sahne oluştu. Sanki balığın gözünden bakıyormuş gibi bir tabii ki bombeli bakış türü var. Dolayısıyla Lens Distortion altından da buradan bir kübik bakış açısıyla render işlemi yapabilirsiniz. Okey. Evet, böylece Chaos Group ve Autodesk ile birlikte hazırlanan Pyhsical Camera'nın tüm özelliklerini incelemiş olduk. Bir başka eğitimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.